Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Biorezonans N L S yani vücut frekansını ölçerek vücuttaki problemleri ortaya çıkartma video serimize devam edelim. Vücut frekanslarını ölçerek e, vücuttaki problemleri, vücutta ne olup olmadığını ortaya çıkaran cihazlardan bir tanesi de Quantum Resonance Magnetic Analyzer. Bu cihazı biraz inceleyelim. Bu cihaz böyle bir kutunun içerisinde geliyor. Cihazın içini açtığımız zaman bizi böyle bir görselle karşılıyor, bir insan bedeniyle. Cihazımızın üzerinde iki tane bağlantı noktası var. Birisine e, probe bağlanıyor ki bu probe sayesinde kişinin vücut frekansı ölçülebiliyor. Bu probe'u buraya bağlıyoruz. Elimde de gördüğünüz gibi bir probe var. Bu probe sayesinde e, kişi bu probe'u eline tutarak bu şekilde vücudundaki frekansı analiz edebiliyor bu cihaz. Diğer bir bağlantı noktası da e, bilgisayarla bağlantı kurmasını sağlayan bir, bir tarafı U S B giriş e, olan, bir tarafı da cihazımıza bağlanacak olan bir kablo yardımıyla da bilgisayarımıza bağlıyoruz ve tarama işlemine birlikte başlayalım. Bu cihazımız bir arayüz programına sahip tabii ki. Burada kişinin önce bir kaydını oluşturuyoruz. Tarama yapmak istediğimiz kişinin burada ismini yazıyoruz. Kimi tarama yaptığımızı bilme, bilmemiz adına önemli bir nokta tabii ki. Yıldızlı noktaları, yıldızlı kutucukları özellikle işaretliyoruz. Ee, erkek mi bayan mı bunu kesinlikle seçmemiz gerekiyor. Doğum tarihini özellikle belirtmemiz gerekiyor. Ee, boyunu belirtmemiz gerekiyor. Kilosunu belirtmemiz gerekiyor. Neden bunları özellikle belirtmemiz gerekiyor? Diğerlerinde yıldız işareti yok da bunlarda var. Bu boyda, bu kiloda ve bu yaşta olan bir erkek veya bir bayanın vücut frekansları neyse onlarla eşleştiriliyor. Yani olması gereken frekans aralığı neyse ölçülen frekans onunla eşleştiriliyor. Ona göre bir sonuç veriyor. Eğer burada kilo boy oranları veya yaş oranı farklı girilirse kişiden alınacak olan değerler de e, yanıltıcı olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Kaydımızı oluşturduktan sonra bu şekilde bir sayfa önümüze açılıyor. Son derece basit bir kullanımı olan bir cihaz. Startı verdikten sonra e, bir dakika içerisinde tarama işlemini gerçekleştirmiş olacak. Bu bir dakikada tarama yapıyor olması gerçekten çok hızlı bir süre ve zaman kaybına mahal vermeden Sonuçlara ulaşabilmek adına çok güzel. Evet, startımızı veriyoruz. Ee, cihazımız bize bu probu sağ elimize veya sol elimize almamızı söylüyor. Videonun bir köşesine de bunu ekleyeyim. Şu şekilde sağ elimize veya sol elimize probu alıyoruz. Diğer bir ekrandan da cihazın üzerinde oluşan e, hareketleri göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi taramayı yapıyor. Her bir kalp atışına göre bir ses geliyor. Kalp atışı sesi gibi. Ve cihazın üzerinde de gördüğünüz gibi süre saymaya devam ediyor. Tarama işlemini bitirdi. Bir dakika bir süre içerisinde yapmış olduğumuz taramayı kaydediyoruz ve elde ettiğimiz rapora göz atmaya başlıyoruz. Kardiyovasküler sistem ilk sırada bizi karşılıyor. Burada birçok sonuca ulaşabiliyoruz tabii ki. Son derece basit bir e, grafik de bize gösteriyor. Normal değerleri gösteriyor. E, vücuttan ölçülen değerleri gösteriyor ve karşılığında da basit bir e, grafikle bunu bize gösteriyor. Okunabilmesi basit. E, sadece bunun bir eksiği var. Bu e, İngilizce bir program. Bunun Türkçesi henüz yok. Bunun üzerine de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. En yakın zamanda Türkçe bir yazılımı da yapacağız inşallah. Gördüğünüz gibi burası liver, karaciğer. Karaciğer e, ile ilgili bize bilgiler veriyor. Karaciğerin yağlanmasıyla, büyümesiyle, enzimlerin bozukluklarıyla alakalı bize bilgiler veriyor burada. Burada da bilirubin değerlerini veriyor ki laboratuvar sonuçlarıdır bunlar. Bu tür laboratuvar sonuçlarını da bize veriyor. Burada mesela insülin değerinin yüksek olduğunu göstermiş. Glikojenin yüksek olduğunu göstermiş. Biz bunların ışığında bir okuma yapıyoruz. Yani e, kısa bir eğitimle bunların tamamı okunabilir hale gelebilir. Bu ev tipinde kullanılabilecek bir cihaz. Evde bunu rahatlıkla kullanıp sonuçlarına göre hareket edebilirsiniz. Burası da kidney, e, böbreklerle alakalı bize bilgiler veriyor. Kimileri istemese de Bu önümüzdeki yıllarda titreşim tıbbı daha çok ön plana çıkacak. Artık normal tıbbın önüne geçecek. Buna ne kadar engel olunmaya çalışılsa da titreşim tıbbı, frekans tıbbı günümüz tıbbının önüne geçecek. Artık kimse gidip de kan vererek veya altı ay bekleyip sekiz ay bekleyip bir M R cihazına bağlanmayacaklar. Bu cihazlar neredeyse her ailenin, her ev, evde olacak, her ailede olacak. Bu cihazlarla kişiler kendilerini test edip, kontrol edip gerekirse kendilerine göre bir takviye edinecekler. Tabii çok ciddi durumlarda bir doktora başvurmak gerekiyor. Durumun ciddi olup olmadığını da bu tür cihazlar bize test yaparak bunu verebiliyor. Her rahatsızlığımız için hastaneye gittiğimizde büyük olasılıkla randevu bulamıyoruz. Bulsak bile bir günümüzü orada harcıyoruz. Ama gördüğünüz gibi bu cihazlarla bir dakika, on dakika, on beş dakika gibi süreler içerisinde, hatta bu, özellikle bu cihazda bir dakika içerisinde bu sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Bunlar zaman için çok önemli ki artık günümüzde en değerli şey zamanımız. Bize burada yine değerlerin e, açıklamasını veriyor. Burada görülen değerlerin aşağıdaki açıklamalar veriliyor. Bunlar tabi İngilizce. İngilizceniz varsa kolaylıkla anlayabilirsiniz. İngilizceniz yoksa Google Translator'la çevirerek e, bunu yine kullanabilirsiniz bu cihazı ama dediğim gibi inşallah en yakın zamanda bu cihazın da Türkçesini yapmış olacağız. Hemen buradan bir yapalım mesela, örneğin düşük olan bir değeri çıkartalım. Metin olarak yapıştırıyorsunuz ve karşılığında Türkçesini zaten görüyorsunuz. Aslında çok da zor bir uygulama değil. İngilizceniz yoksa bile hızlı bir şekilde bunu Google Translator'la çevirerek sizdeki problemin ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Vücuttaki toksinleri, değerlerini veriyor bize. Ağır metallerde arsenik fazla çıkmış. Tabi buradaki fazlalığı yine normal değerlere ne kadar uzak ona göre değerlendirmek gerekiyor. Örneğin burada pH, vücudun pH dengesinden bahsedilmiş. pH'ı çok az da olsa düşük, daha alkali beslenmesinde fayda var bu kişinin. Bu şekilde yorumlanabilir. Basit bir yorum şeklinde. Alerjenler kısmında da bir takım grafikler var. Çok aşırı detaylı değil tabii ki bu alerjenler kısmı. Bizim biliyorsunuz diğer biorezonans cihazında bine yakın alerjik e, reaksiyonu tespit edebiliyoruz. Burada biraz daha az. Ama e, dediğim gibi ev tipi kullanımları için son derece uygun bir cihaz. Kullanımı kolay bir cihaz. Yine Google Translator'da bu şekilde çevirip sonucuna bakabilirsiniz. İlaca alerjisi varmış bu kişinin. Tabii ne tür ilaç, hangi ilaç, o ilacın içerisinde e, ne tür, hangi tür sentetik maddelere alerjisi var. Onlar daha detaylı olarak araştırılması gereken bir durum. Ciltle alakalı verilere buradan ulaşabilirsiniz. Ciltte enzim eksikliği mi var, damar tıkanıklığı mı var? Bunları görebilirsiniz. Gözle ilgili yine bilgiler ve grafikler.
Burada en üst kısımda göz altında torbalaşma demiş. Burada da zaten açıklayıcı olarak gösteriyor. Kolajenlere bakıyoruz. Kolajenlerde de vücudun neresindeki kolajenin düşük olduğunu bize gösteriyor. Örneğin bu kişide saçta ve ciltte kolajen eksikliği varmış. Eğer bir saç dökülmesi varsa bu kişide bu muhtemelen kolajen eksikliğinden kaynaklanıyor. Veya cildinde bir kırışıklık varsa, cildinde bir kuruma varsa bu o kişideki e, kolajen eksikliğinden kaynaklandığını burada görebiliyoruz. Bakın bin iki yüz değerleri çıkmış ölçülen değer ama en alt değer bin dört yüz elli üç olması gerekiyormuş. Hal böyle olunca e, çok düşük bir kolajen seviyesi ölçülmüş. Bu kişiye bir an evvel bir kolajen takviyesi gerekiyor. Yine kaslardaki kas dokusunda e, kolajen seviyesi çok düşük gösteriyor. Bu da kırışıklıklara neden olur. Kasta zayıflamalara neden olur. Bağırsak sistemiyle ilgili bilgiler de bize veriyor. E, bağırsaklarda olması gereken bakteri sayısının azlığıyla fazlalığıyla ilgili bize bilgiler veriyor. İngilizceniz olabilir ama buradaki terimler size farklı gelebilir. Bu nedenle de Google Translator yardımıyla çevirip bakabilirsiniz tabii ki. Tiroid ile ilgili yine T üç, T dört hormonları, bunlarla ilgili bize bilgi veriyor. Ve daha birçok sekmelerde bilgiler veriyor. Videonun daha fazla uzamasını da istemiyoruz. Kısa bir tanıtım videosu olarak bunu çekmek istedik. Ama ne kadar da kısa olsa tabii ki verilen sonuçları değerlendirmek adına on dakikadan aşağı olmuyor videolar. Yine hızlıca bakalım. Prostatla ilgili burada bize bilgiler vermiş. Sonucunda da geniş, detaylı bir rapor veriyor bize. Bu rapor da hala İngilizce tabii ki. Ee, ama bunu da Türkçe'ye çevireceğiz en yakın zamanda. Daha anlaşılır bir hale gelecek. Bir dakika içerisinde size öyle geniş bir rapor veren bir cihaz. Bu tür cihazların daha çok artmasını temenni ediyoruz. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında cevap vermeye çalışırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gelecek için bizi izlemeye devam edin.